Beyler, ben kamera nasıl açacağım ya? Oğlum benim ya ama gözükmesin kardeşim. Hepiniz yüzünü dur. Göreceksiniz. Beyler, IP adresini koyuyorum. Bant bulsaydım keşke ya. Kanalıma bilen var mı? Hadi beyler, başladık yayına. Beyzimi tanıtayım size. Karaca, Dodu. Dodu etkinliği yapacağız. O yüzden Dodu var. İşte böyle. İşte. Beyler bakın, burada bunlar var. İşte hemen geliyoruz. Burada uf, burası çok iyi ya. Bak bir tane arkadaşım var, onu susturdum, hemen açalım sesini. Ben bildirim versin. Açtım sesini, konuş bakalım. Bak konuş bak şimdi. Bu kadar yeter bence bize arkadaşlar. Du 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 du. Dere dere dere. Beyler başladık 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 başladık. Başladık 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 başladık. Ya oğlum hadi, kimse mi yayınımı izlemiyor ya? Yayınımı izleyin. Yayınımı izleyin. Herkes izlemesi lazım. Her gün. Her gün. Hadi izleyin ama ya. İstekleri kabul ederim bak. Ya benim birileri gelene kadar böyle duracağım yani. İlk gelen kişiyi şey yapacağım. Sen hiç açacağım bir pozisyonda değil. Ya beyler, ben şunu çok merak ediyorum. Bunu yükleyince bakacaksınız değil mi? O yüzden bakacağınızı biliyorum. Bunu yüklediğimde bakacaksınız. Şu an bu saatte bakmayacaksınız biliyorum. Bitiriyorum.